Önce biraz vakıftan bahsedelim.
Hı hı.
Yani dıştaki Erzurumlar İzmir Vakfı ne yapıyor diye merak ediyordurlar. Buyurun efendim.
Hı hı. Önce sizlere ve Kanal 35'e bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Harun'la beraber olmak da ayrı bir zevk tabii.
Evet.
Erzurum'da da hep üçümüz beraberdik yine.
<laughs> Beraberdik, evet.
Üçümüz yine beraberdik. Erzurum 23 Temmuz Atatürk'ümüzün Erzurum'dan başlattığı kongreyi, Türkiye'nin temelleri Erzurum'dan başladı biliyorsunuz.
Evet, 23 Temmuz'da evet. Evet.
Cumhuriyet'in temeli orada kuruldu. Biz de orada onu canlı canlı yaşadık. Onun için de çok mutluyuz.
Bu arada Zeki abla bizi izliyormuş Erzurum'dan.
Öyle mi?
<laughs> Çok selamları var.
Ona da büyük saygılarımızı sunalım.
Belirtmeden. Evet, aynen.
İzlediği için teşekkür ederiz.
Aynen. Abla ellerinden öpüyoruz.
Şimdi Erzurum Vakfı deyince bu dernekler işte Erzurum Vakfı, İzmirliler belki yanlış anlıyorlar.
Evet.
Biz aslında bölücü falan değiliz.
Estağfurullah.
Gerçekten değiliz. Biz Erzurum Kültür ve Dayanışma Vakfı olarak İzmir'de çeşitli yardımlar yapıyoruz. Kimler yapıyoruz? Fakir fukara yapıyoruz. Hiç ayırmıyoruz. Erzurumlu'nun fakiri gelecek alacak da İzmir'in veya başka Manisalı'nın veya Konyalı'nın veya Ankaralı'nın fakiri alamayacak diye böyle bir şey yok. Ama bu son günlerde Ramazan'dan sonra bugün ayın 20'si mi? Tam bir ay mı oldu Ramazan geçeli?
Evet,
Tamam.
Tam bir ayda bir tonun üzerinde sırf et dağıttım ben.
genel.
Başkanım neden gıda? Yani geçmişte hep para yardımı yapılırdı, işte falan bir türlü yardımlar yapılırdı. Ama siz bu dönem nedense ne olduysa sadece gıdaya yöneldiniz.
Gıdaya yöneldik. Tabii çok doğru bir soru sordunuz. Güzel bir soru sordunuz.
Sağ olun.
Şimdi yardım almaya gelen evin reisi erkek geliyor.
Evet.
Her erkek, her fakir illa aldığı parayı çocuklarına götürüp vermesi için alıyoruz. Yani orada çocuklarına yedirsin diye alıyoruz. Ama üzülerek ifade edeyim. Bazı insanlara eline parayı verdiğin zaman başka yerlere gidiyor. Başka arkadaşlarına yediriyor. Dolayısıyla o gıda eve gitmiyor. Ama bizim verdiğimiz eti, bulguru, pirinci, şekeri, fasulyeyi mecburen evine götürüyor.
Evet.
Dolayısıyla biz de bu yöne başvurduk. Biz Ramazan boyunca gıda yardımı yaptık. Allah'a çok şükür. Vakfa gelen bir Allah'ın kulu geri dönmedi. Boş olarak geri dönmedi. Mutlaka bir şeyler verdik. Ramazan'dan sonra da bir tonun üzerinde et dağıttık. Dağıtmaya devam ediyoruz. Ben buradan bütün İzmirlilere sesleniyorum.
Evet.
Bizim esas vatanımız İzmir.
Evet.
Neden İzmir?
Doyduğumuz yer.
Tabii. Neden İzmir? Benim babamın mezarı da İzmir'de, anamın mezarı da İzmir'de. 1964'te büyük bir amcamız vardı, rahmetli oldu, mezarı İzmir'de. O günden bugüne binlerce benim akrabam var İzmir'de, rahmetli olmuş, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Binlerce Erzurumlu var. Artık insanların dünya ne kadar geniş olursa olsun daraldı, globalleşti artık. Buradan mesela benim kızım Erzurum Üniversitesi'ne yarın gidiyor. Erzurum Üniversitesi'ne bir açılım için şey yapacak, sunum yapacak. 20 lira bilet almış, uçak bileti.
Buradan Basmane'den Karşıyaka'ya gidemezsiniz 20 liraya ama 20 bin liraya, yani 20 liraya pardon 20 liraya yarın uçakla Erzurum'a gidiyor.
Evet. Dünya küçüldü.
Artık küçüldü. Erzurum, İzmir, Ankara, bilmem Konya değil. Tabii Erzurum'un büyük nüfusu burada. Çok büyük nüfusu var. Erzurum'un iki katı nüfusu var burada merkezinin. Bunların içinde çok fakirleri de var. Perişan olmuş, geriye dönemeyenleri de var. Dönmek isteyip dönemiyor. Onlara elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. Talebe okutuyoruz.
Bu arada sözünüzü bağla kesiyorum. Bir telefon bağlantımız daha varmış. Çoşkulu Günler, coşkuyla görüyorsunuz müdürüm devam ediyor. Alo buyurun, hoş geldiniz Coşkulu Günler'e.
Alo.
Alo merhabalar, buyurun. Ahmet Bey.
Merhaba, iyi yayınlar. Ahmet Özerbaş, Erzurum.
Oo merhabalar.
O dünyaca ünlü kuaförümüz başkanım.
<laughs>
Evet, Kemal Bey.
Evet, Ahmet Kemal Özerbaş.
Merhaba, nasılsınız?
Kırık tarak.
Yeni yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Tanıyorum, iyi tanıyorum kendisini.
Kırık tarak, evet.
Çok sağ olun.
Sevgili başkanım selamlar.
O da Cici gibi meşhur.
<laughs> Meşhur, evet.
Evet abi. Sevgili başkanım, CMC Başkanı Harun Cici,
Size başkanım.
Sağ olun.
meslektaşım.
Sağ olun, çok teşekkürler. Ahmet abicim nasılsın?
Emel Hanım, Şakir Hanım, Şakir abi.
İşlerin nasıl? <laughs> Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz. Görüyorsun İzmir'deyiz ama Erzurum'u her konuda <laughs> destekliyoruz Erzurumlarla. İnşallah 2011'de beraber olacağız.
Ve şu an Erzurum'dan rahatlıkla internetten izleyebiliyoruz sizi de. Gerçi uyduda yayınınız var.
Evet.
Şu an için internetteyiz.
Evet.
Burada 8-10 tane Erzurumlu arkadaşlarımız var. Hepsi selamlarını iletiyorlar.
Sağ olsunlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yeni yayın hayatınıza başarılar diliyorlar. Nasılsınız?
Sağ olun.
Değerli kardeşim, bizden de onların hepsine selam olsun.
Evet.
Selam var sizlere.
Ahmet Bey, ekran başından kaçma. Biraz sonra veterelerim var. Senin de dünyada Erzurum için neler yaptığını biliyoruz biz. Onun için seni de es geçmedik. Biraz sonra veterelerde göreceksin kendini.
Hı hı.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Yani gittiğin her ülkede Türk bayrağını
Ben teşekkür ederim.
Evet.
dalgalandırıyorsun. Biz de seninle gurur duyuyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Biz de seninle gurur duyuyoruz.
Ayrıyeten buradan <clears throat> Mehmet kardeşimi de tebrik ediyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim Ahmet abiciğim.
Daha geçen hafta ulaşamadık sizlere. Çok gurur duyduk. Hele birincisi bizim CMC grubunda olması, artı benim çok iyi arkadaşım olması gerçekten bizi gururlandırdı.
Çok sağ ol. Evet.
Zaten sağ olsun 23 Temmuz'da da işte Vakıf Başkanımız, artı
Evet.
Hepimiz orada.
CMC Başkanımız Harun Cici,
<laughs>
Evet.
Şakir abi, artı Emel Hanım, sizleri göremedik aramızda. Siz de görmek isterdik Erzurum'da.
Ben 2011'de geleceğim, söz.
İnşallah kışın aktivitelerde, 2011'in tanıtımlarında
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Ahmet Bey,
sizleri aramızda görmek istiyoruz. Efendim abi.
İnşallah.
Ahmet Bey, hazır vakıf başkanımız karşında.
Evet.
Beklentilerin nedir? Sonra bana telefon açıp da abi sormadın. Başkanım orada bizim için ne yapacak deme. Buyur başkanım karşında.
Şimdi böyle canlı yayınlarda pek dilim tutulur, bir şey söyleyemem de. <laughs> Benim adıma siz de sorabilirsiniz. Sevgili başkanım sağ olsun, bizim aktivitelerde hiçbir şekilde bizi yalnız bırakmadı.
Evet.
Erzurum'a kadar geldi. Kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. O sevgili
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın Ahmet.
Elimizden ne gelirse her zaman sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz.
başkanımızdan ziyade bir abi.
Ondan hiç şüpheniz olmasın.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olasın Ahmet.
Ahmet Bey iyi akşamlar diliyoruz. Oradaki arkadaşlara selam, Erzurum'a selam.
Herkese selamlar. Sevgili başkanım Harun Cici'ye de selamlar.
Sağ olasın.
Çok sağ ol Ahmetciğim. Hepinizi öpüyoruz. Erzurum'a saygılarımızı yolluyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Evet başkanım, görüyorsun Erzurum.
Evet. Şimdi doğru. Çok duygulandım. Çok değerli bir arkadaşımız. Hakikaten sağ olsun.
Sağ olsun, sağ olsun.
Bak oradan katılması da beni
Evet.
Evet.
duygulandırdı şahsen. Orada yine üçümüz, dördümüzdük orada.
<laughs> O da vardı.
Dördümüz.
O da vardı.
Mehmet de vardı ama
Evet.
Evet,
Bir de Mehmet
beşimizdik.
evet, evet, evet.
de vardı. Bak Zeki ablam <laughs> VTR'de bakıyor vallahi.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Doğrudur. Zeki Hanım'a da saygılarımızı sunalım ve demin unuttum, kusura bakmayın.
Evet. Estağfurullah.
Sabri Bey'in babası rahmetli olmuş. Ona da buradan başsağlığı diliyorum.
Evet, evet.
Allah inşallah
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
başka acı göstermesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hakkın rahmetine kavuşmuş.
Evet.
Hepimizin tadacağı gibi. Her canlı bir gün o şeyi tadacak.
Evet.
O olacağı şeyler bunlar.
Tabii erişti.
Onun için tekrar başsağlığı diliyorum. Şimdi 2011'den bahsetti hanımefendi.
Evet.
2011 gerçekten Erzurum'un miladidir. Erzurum dünya şehri olacaktır. Şimdi çok değerli İzmirli hemşehrilerime sesleniyorum. Ben Erzurum'un göçünü önleyebilmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret ediyoruz. Erzurum'dan göç eden fakiri fukarası İzmir'e geliyor.
Evet.
Burada zor duruma sokuyor ve buradaki çarpık yapılanmaya da sebep olmuş oluyor. Yalnız Erzurum'da, Türkiye'nin her yerinden geliyor ama biz Erzurum'u orada tutalım diye düşünüyoruz. Yani biz Erzurumlu'yu Erzurum'da tutalım ki hem oradaki istihdam sağlanırsa, orada bir takım şeyler olursa Erzurumlu buraya gelmez. Burada da zerzebil olmaz yani. Biz ona karşıyız. Değerli İzmirli hemşehrilerimiz sakın yanlış anlamasınlar. Biz yatırım oraya olsun da burada olmasın demiyoruz.
Estağfurullah.
Tabii ki bizim doyduğumuz yer burası, doğduğumuz yer orası. Orayı da burayı da aynı elde tutacağız. Bu vatan bizim vatanımız. Bizim başka vatanımız yok. Vatanımız tek, bayrağımız tek. Allah'ın izniyle bunu da kimsenin gücü yetmeyecek değiştirmeye. Biz millet olarak
Müdürüm zaten bizim Dünya Kuaförler Federasyonu'na bağlıyız biliyorsunuz. Başkanımız Harun Cici Erzurum'da, yardımcısı Mehmet Aktekin İzmir'de. Yani baştan
maşallah.
Doğudan tabii canım
sona
Tabii onun
o muhteşem.
katlettik.
sonra ben şiirini okuyacağım onun.
<laughs> Öyle
Evet.
Onun şiirini
mi?
Tabii, tamam.
Tamam.
okuyacağım sonradan. Tabii onun şiiri de var, okuyacağım onu.
Evet Harun abicim, ustam, hoş geldin diyorum.
Ben çok kısa bir sözümü bağlamak isteyeyim eğer
Öyle mi? Tabii ki. Buyurun.
Buyurun.
müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Var. Vaktimiz var başkanım.
Bugün çok üzüntümü belirtmek istiyorum.
Evet.
Buyurun.
Vatan, millet, bayrak dedik. Hemen aklıma bir çağrışım yaptı. Bugün bütün televizyonlar PKK'lıların Türkiye'ye girişini sanki bir kahraman karşılıyormuş gibi büyük törenlerle davullu, zurnalı karşılama yaptılar. Bu beni ve bütün şehit ailelerini fevkalade üzmüştür.
İnanın çok üzüldüm. Yani bu şekilde bu şehit ailelerinin çocukları dağa çıkıp dağda Türk milletine karşı, Türk bayrağına karşı bir şey mi yapsalar da böyle davulla zurnayla karşılansınlar. Bunlar çok yanlıştır. Bunu esefle kınıyorum. Bunun hiç doğru olmadığını söylüyorum. Sanki geçen gün televizyonda birisi diyor ki, ATV'de miydi? ATV'deydi zannediyorum. Diyor ki sizin diyor Mustafa Kemal'iniz varsa bizim de Abdullah Öcalan'ımız var. Bu beni fevkalade yaralamıştır. İzmirli'yi de yaralamıştır. İnanıyorum bütün Türkiye'yi yaralamıştır. Bu siyasi değil, sakın yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Bunlar bizim özümüz olduğu için söylüyorum. Bizim millet olarak Sakarya'da, Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Galiçya'da, Sarıkamış'ta Kürt, Laz, Çerkez, Arnavut, Boşnak demedik. Orada omuz omuza niçin savaştık? Bu topraklar için savaştık, bu bayrak için savaştık. Orada omuz omuza aynı yerde yatıyor herkes. Herkes orada yan yana yatıyor. Bu toprak için, bu millet için, bu bayrak için. Bizi birbirimizden ayırmasınlar. Bizi yanlış yerlere sürüklemesinler.
Mecralar.
Biz millet olarak memnunuz bayrağımızdan da, vatanımızdan da, toprağımızdan da. Kusura bakmayın.
Evet, rica ederim. Çok güzel konulara değindiniz.
Estağfurullah başkanım. Hepimizin yarası.
Ağzınıza sağlık.
Evet.
Hepimizin yarası ama işte devlet politikası, ülke politikası.
Böyle olmamalı diye düşünüyorum.
Tabii ki yani şimdi bir şeyler sırayla gidiyor. Delegeler seçiliyor, başkanlar seçiliyor, işte milletvekilleri seçiliyor. Vardır orada bir bildikleri. Meclis çatısının altında bir şeyler yapıyorlar, bir şeylere karar veriyorlar.
Neyse siz fazla girmeyin bu konuya. <laughs>
Onun için
Müdürüm, bizler gerek kuaförler olarak gerek dalgıçlarımız bile görüyorsunuz. Türkiye'nin adını yurt dışında duyurabilmek için gerçekten çaba harcıyoruz ve sonuna kadar da Türkiye'mizi, vatanımızı yurt dışında tanıtmak.
Doğru. Doğru. Bu eğer o kitaba geçerse bu sizin
Evet, Guinness.
Tabii tabii tabii.
eşinizmiş. Tebrik ediyorum sizi de.
Evet, teşekkürler.
Gerçekten çok güzel bir şey.
Evet.
Yani dünya çapında bir iş olmuş olacak denizin
Tabii.
Evet, evet, evet.
altında. Demin Ahmet'e diyecektim sen de kara suyun altında yap bu işi. <laughs>
Hayır, o da belki de işte Palandöken'in zirvesine farklı bir şey çalışma.
ama şey yaptı başkanım, o da o bayanlarımızın başında kayak pisti, yani
Yapabilir, tabii.
Biliyorum, gördüm canım çifte minareler.
çiftleme gördük, hep beraber izledik.
Tabii tabii.
Yani Ahmet'in yaptığı uygulamalarla dünyada birkaç kişi onu çalarak birincilikler almış. Ukrayna'da falan.
Bu arada bir telefon bağlantımız daha var. Haldun Güven. Alo, iyi akşamlar Haldun Bey.
İyi akşamlar Emel Hanım.
Buyurun, nasılsınız? Hoş geldiniz Çoşkulu Günlere.
Çok teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Konuklarımız var, görüyorsunuz.
Evet efendim, evet. Ben ilk önce programınızı kutluyorum.
Sorunuz var mı? Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Artı Mehmet meslektaşımı kutluyorum.
Sağ ol.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sevgili Harun meslektaşıma da saygılar sunuyorum.
Sağ olsunlar. Sağ olun.
Cevat Bey'e de saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben çok sevindim. Erzurumlu değilim ama Harun Cici bize öyle bir Erzurumlu yaptı ki <laughs> anlatamam. Öyle bir sevdirdi ki
Ne güzel.
Evet.
Çok sağ olun.
katkılarınızdan dolayı da çok teşekkür ediyorum sizlere.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Haldun Bey, var mı konuklarımıza sorunuz?
Vallahi benim Harun
Meslektaşım ya. <laughs>
Bey'e sorum var.
Buyurun.
Buyurun.
Şu anda İzmir'de meslektaş olarak Harun Bey'e özenen demeyeyim de saygı duyan çok arkadaşım var. Ve ileri tarihte de onlara yardımcı olacağına inanıyorum. Bu konuda da ondan bir söz istiyorum.
Buyur Haldun kardeş.
Ne dersiniz?
Nasıl bir söz istiyorsun?
Söz bekliyorum.
Biz zaten coşkulu günlerle kuaförlerimizi her hafta destekliyoruz. Her hafta bir kuaför arkadaşımızı konuk edeceğiz. Başımızda da Harun abimiz var tabii ki.
Haldun Bey, Harun Bey, Harun Cici sürekli hem yanımızda hem gazetemizde hem bu ekranlarda sizle beraber olacak. Yani istediğiniz sorun,
İsteklerin nedir?
Evet.
isteklerinizi isteyin, buyurun.
Canlı
Yardımcı olun diyor. Yardımcı ol diyor.
yayında yakalamışsın.
Yardımcı oldu.
Sor Haldun Bey.
Şu internetten izleyebildikleri kadar izliyor fakat meslektaşlarımızın çoğunun interneti yok.
Evet.
Ama daha nasıl?
Şimdi şöyle yapalım Haldun Beyciğim. Belli semtlerde belli arkadaşlar bir araya gelir. Gelir oralarda hem seminer veririz hem eğitim çalışmaları yaparız. Örneğin sen Çiğli ve Karataş, Karşıyaka tarafındasın.
Evet.
8-10 meslektaşımızı bir araya getirirsiniz. Müsait olduğumuz bir gün meslektaşlarımızın da ben gelir orada hem size eğitim veririz hem işletmecilik adına hem mesleki anlamda.
Evet.
Biliyorsun biz dünyanın her yerine gidip seminerler veriyoruz. Öyle ki dünyanın her yerinden bizim salonumuza gelip haftalarca burada ciddi paralar harcayıp seminer alan arkadaşlarımıza biz bundan 5 kuruş para almıyoruz.
Evet.
Ben meslek aşkıyla yapıyorum. Dediğim gibi en sağlıklısı odur. Örneğin işte sizin diyelim ki Karşıyaka'da, Çiğli'de 3-5 kişi, 10 kişi ne kadar salonunuz alıyorsa toplanırsınız. Biz de gelir size seminer veririz. Hem o mesleki dayanışma gelişir, hem birbirimizi tanımış oluruz. Hem de o birikimimizi, yılların biriktirdiğinden 35 yıldır bu işi yapıyorum. O birikimi de gençliğe devretmiş oluruz. Bayrak yarışını onlar devam eder.
Haldun Bey bence Nisan ayında bizimle Ukrayna'ya gelip o havayı bence kesinlikle o havayı tatması
Mutlaka gelecek. Bu sene mutlaka
Geleceğim.
lazım.
gelecek.
Evet.
Mutlaka geleceğim, mutlaka geleceğim.
O zaman siz de seminer verirsiniz inanın.
Bunun
Orada insanın ufku genişliyor.
Mutlaka.
Evet.
Haldun Bey, var mı sorunuz efendim?
Yayınımız kesildi zannederim, telefon bağlantımız.
Evet. Sayın Başkanım, vakıfın projeleri var mı? Yani bize buradan biraz Erzurumlara vakıfla ilgili bir projeleriniz, ne yapıyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz? Bizlerden ne istiyorsunuz? Hep biz sizden istiyoruz. Bir de sizin bizden, Erzurumlu'dan, İzmirli'den, bir İzmirli sevdalısısınız.
Siz elinizden geleni yaptığınıza inanıyorum ben.
Sağ olun.
Ondan hiç şüphem yok. Harun zaten gerçekten bizim İki ayaklı televizyonumuz, iki ayaklı gazetemiz.
Sağ olun.
<laughs> Her yerde Erzurum'un, gittiği her yerde Erzurum'un şanını, şöhretini götürüyor. Allah bin defa razı olsun. Biz Erzurum Vakfı olarak, zaten vakıf deyince hayır kurumu.
Evet.
İnsanların aklına da bu geliyor. Talebe okutuyoruz elimizden geldiği kadar. Talebelere burs veriyoruz. İşte dediğimiz gibi yani gıda yardımı yapıyoruz. Erzurum'un başı sıkıştığı zaman, geldiği zaman elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. Proje olarak bizim zaten ticaret yapmak gibi veya böyle bir proje yapmak gibi düşüncemiz olamaz.
Evet.
Olması da doğru değil.
Bak.
Doğru değil. Ama biz zamanında bir şey kurduk, kooperatif kurduk.
Evet.
Dadaşkent diye bir kooperatifimize belki duymuşsunuzdur,
Tabii tabii tabii.
Evet.
görmüşsünüzdür.
Evet.
Güzel bir şey.
Urla tarafında.
Oraya güzel bir şeyler yaptık. Orada vakfımızın da kendine ait arazisi yeri var. Orada hemşehrilerimizi bir araya getirmeye gayret ettik ama sonunda anladık ki yalnız Erzurum değil. Oradaki Manisalısı da var, İzmirlisi de var, Karşıyakalısı da var.
Ne güzel.
Çeşitli yerlerden insanlar var. Orada artık bir yerleşim yeri oldu. Dolayısıyla artık bu insanların da Erzurumlar sırf kendilerine yapıyorlar bu işi dedirtmekten kurtardık.
Yok değil tabii.
Yani olmaması lazım.
Çok şükür.
Biz İzmirliyiz. İzmirli olmaktan da hatta ve hatta Karşıyakalı olmaktan da gurur duyuyorum. <laughs> Övünmek gibi olmasın.
<laughs> Abi bunlar ben Göztepe'liyim abi
Karşıyakalıyım diyorum her yerde.
35,5.
bak Karşıyaka.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Sen de bizim Karşıyakalısınız.
Yok.
Evet.
Ha işte çok güzel bak bu. Doğru.
Evet sayın seyirciler.
Yani biz yani gerçekten dünyayı gezdim ben.
Evet, çok sağ olun.
Dünyada gitmediğim ülke kalmadı. Amerika'sından, Kanada'sından, bu ta uzak doğusundan, Singapur'undan, Tayland'ından gittiğim her yer, Rusya'nın her tarafını, Türkiye Cumhuriyetlerini gezdim. Samimi söylüyorum, İzmir'den güzel yer görmedim ve
Kent olarak doğru.
Evet.
duymuyorum da.
Bravo.
Yani Nice dediler ki İzmir'e çok benziyor. Böyle şey olarak benziyor, coğrafi olarak benziyor ama 50 tane Nice'i versen İzmir'in tırnağını vermem. İzmir bir başka bir yer. Monaco'ya geçtik oradan, Nice'ten geçiyorsun Monaco'ya. Yani oralar belki küçük yerler, daha temiz, bakımlı ama İzmir'in havasını, İzmir'in değişik atmosferini dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Onun için İzmir bir başka.
Evet.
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 Bir şey söyleyeceğim. Tabii sonunda diyeceğim ama şimdiden söyleyeyim.
Buyurun başkanım. Buyurun.
Demin dedi ya işte Harun Cici Erzurum'da, Mehmet Bey İzmir'de.
Evet.
Bizde bir şiir var. Çok güzel bir şiir. Oturmuştur da. Ben her yerde bunu söylemekten gurur duyuyorum. Doğu'nun sınır taşı, Erzurum'un dadaşı.
Başı.
Efes'i var İzmir'in, eğilmez Türk'ün başı.
Az Türk'ün başı.
Bravo.
Bu çok önemli bir şey.
Gerçekten bravo, hayatınıza layık.
Yani bir taraf orada, bir taraf burada.
Evet.
Bizim gönlümüz Türkiye'nin tamamını kucaklamak.
Evet.
Yani biz, herkes iyi olursa biz de mutlu oluruz.
Evet.
Evet Harun Cici, başkanım burada.
Bir telefon bağlantımız daha var Harun Bey'den önce.
Telefon bağlantısı. Evet.
İyi akşamlar Meriç Tuna, İzmir'den arıyor zannederim.
İyi akşamlar.
Buyurun Meriç Bey.
Ben Sayın Harun Cici'nin ekibinden Meriç Tuna. Öncelikle yeni programınız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın Meriç.
Teşekkürler.
Meriç Bey, televizyonunuzu kısarsanız sesinizi daha iyi alırız efendim.
Tabii kıstım şu anda.
Şimdi Meriç genç bir yetenek. Gerçekten en son bizim Çeşme Festivali'nde bize katılan,
Evet, evet.
gerçekten bu işe gönül vermiş ve ekonomisini toparlayıp Ukrayna'ya ciddi anlamda hazırlayan bir arkadaşımız.
Gelecek. Tamam.
Böyle gençlere ihtiyacımız var. Dedim ya, bu bayrak yarışı. Biz bu gençleri yetiştirip bundan sonra bizler mutfağa geçelim.
Hı hı.
Biz arkadan ne gerekiyorsa yapalım ama bu gençler bayrağı taşıyacaktır.
Evet, evet.
Meriç de meraklı bir arkadaşımız. Sanat aşkıyla tutuşan bir arkadaşımız.
Çok teşekkür ederim Harun Bey.
İnşallah Ukrayna'dan ödüllerle bekliyoruz Meriç'cim seni de.
Bu Ukrayna geçen sene gitmediniz mi siz?
İnşallah hepimiz için hayırlısı olsun Harun.
Bana söylemiştin. O zaman gidilmedi mi?
Şimdi gidildi.
Evet.
Ukrayna'nın bir esprisi şu, bu konuda akademi var.
He.
Ukrayna'nın büyük bir akademisi var. Eğitim veren.
Bana da hani gel demiştin. Gelememiştik ya.
Evet.
Bu sefer gelelim. Ne zaman gidiyorsunuz?
Gelin Nisan ayında.
Nisan'da.
Yani şimdi onun esprisi şu, ciddi anlamda orada bizi bakanlık düzeyinde karşılıyorlar.
Nisan'da.
Yani fahri elçi gibi olduk biz orada.
Evet,
Bu akademide ciddi eğitimler veriyorlar ve bu Kristal Festival'inde bir esprisi büyük boyutta. Yani ufkun değişiyor işte. Emel Hanım geldi.
evet,
Şu 6 ayda ufku değişti. Kendi değişti yani.
evet, evet.
Bu böyle bir şey. Her sene yapılan bir şey ve ben 5. kez gidiyorum. Ben orada yarışmaya katılmıyorum. Ben jüri üyeliği yapıyorum orada. Zaten başkanlar toplantısına katılıyoruz. Biz orada yarışmalar yapıyoruz. Onun dışında ülke şovu yapıyoruz. Mesela sen jüride olursun büyük olasılıkla.
Ben de alacağım mı yarışma şeye? Şöyle devam. <laughs>
Başkanım sen jüride olursun büyük olasılıkla.
Tamam.
Telefonumuz herhalde bekliyor Meriç Bey.
Alo. Evet.
Başka sorunuz var mı efendim?
Yok, teşekkür ediyorum. Size iyi programlar. İnşallah Nisan ayında Ukrayna'dan başarıyla döneceğiz.
İnşallah,
İnşallah.
İnşallah efendim. Hayırlı
inşallah.
İyi
Sağ olasın.
akşamlar diliyoruz.
akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Evet.
Harun abi rakipler çoğalıyor. Ben ne yapacağım?
Çoğalsın. Yani güzel bir tatlı yarışma olacak yani.
Evet, çok güzel.
Evet Harun Cici, başkanım burada. 2011 için hep yalnız kaldım diyordun. İşte buyur başkanım.
Ya yan...
2011 Erzurum Kayak Olimpiyatları için başkanımdan ne istiyorsun?
Şimdi bir dergimiz var bizim, biliyorsunuz, size göstermiştim bir. Onun arkasında ve her tarafında 2011 ile ilgili
Evet, evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
reklamlarımız var. Bu çıkacaktı da aynı şekilde.
Hı-hı.
2011 gerçekten Erzurum'un miladi bir yılıdır.
Evet.
2011 ne yapıp Erzurum'u dünya şehri yapmamız lazım ki
Haline getirmek tabii tabii.
Evet.
artık Erzurum'dan göç İzmir'e gelmesin. İzmirli hemşerilerimiz de biz de burada rahat edelim.
Şimdi İzmir, Erzurum 12, 2011 olimpiyatlarını biz geçen 2 sene önce biz programımızı aldık ve dedik ki 2011'e kadar bütün aktiviteleri buna atfedeceğiz ve tanıtım için çalışacağız.
Endeksleri.
Biliyorsun son uluslararası yarışmada belki arkadaş işte VTR'lerde de veriyor. Muhteşem bir şeydi Ukrayna'da. Gerçekten muhteşem bir şeydi. Hazırladığımız o figürleriyle Erzurum ve İzmir'i, hani dedik ya, bir
Evet.
Evet.
yeri doyduğumuz yer İzmir, doğduğumuz yer Erzurum, bütünleştirerek ve dünya çapında biz sahnelendikten sonra sırf uluslararası şeylerin dışında, televizyon medyaların dışında 8 tane Ulusal ciddi kanalda haber yapıldı.
Tabii.
Yani bu çok önemli. İşte Türk bayrağını orada biz yönlere çektik. Bu çok güzel bir şey.
Çok güzel.
Şimdi başkanla isteyeceğim bir şey yoktur. Yani bu dayanışma içerisinde herkes bu işin altına taşın altına el koyacak.
Doğru.
İsteğim şudur. 2011'de ciddi anlamda biz İzmir'den, yani biz böyle işte biliyorsunuz siz Erzurum'da buluştuk ama bu gidişimiz gerçekten görkemli olsun başkanım. Yani iki uçak mı, üç uçak mı İzmir'den, yani öyle toparlanıp işte biraz önce dedin, yani önceden bilet alırsak yani ekonomik gidemeyen
Galiba. Doğru söylüyorsun.
Evet.
arkadaşlar da biz karşılayalım.
Doğru söylüyorsun.
Öyle grup olarak gidelim. Yani bir çıkartma yapalım.
Doğru söylüyorsun.
Burada da ciddi anlamda destek veriyor. Belediyemiz de veriyor biliyorsun. Bir gençlik olimpiyatlarını yaşadığı için Ege Belediyesi, belediyeler arası da bir dayanışma var.
Doğru. Her türlü destek alırız. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Yine bir telefon bağlantımız var Şakir Bey.
Büyük bir uçakla inşallah veya iki uçakla neyse.
İki uçak, üç uçak neyse başkanım.
Tabii dolduralım gidelim ve bizim hemşerilerimiz özverilidir, gelirler.
Telefon bağlantımız var.
Evet, bir telefon bağlantımız daha var. Abdullah Beygüz. Hoş geldiniz Abdullah Bey. Alo. Alo, iyi akşamlar.
Alo.
İyi akşamlar Abdullah Beygüz.
Erzurum
Evet, iyi akşamlar.
Evet, hoş geldiniz. Buyurun, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
Abdullah Bey hoş geldiniz.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Teşekkür ediyoruz. Ne var ne yok Erzurum'da?
Hemşehrimiz bak Erzurum kilitlendi abi bu akşam.
Abdullah Bey.
Alo.
Alo.
Erzurum'dan mı arıyoruz Abdullah Bey?
Erzurum.
Evet, Erzurum'dan arıyorum.
Evet.
Beydiz.
İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Sağ olasın böyle candan Erzurumlu ya.
Var mı başkanımıza sorunuz, Harun Bey'e sorunuz efendim?
Yani çok hoş yap.
Alo.
Alo.
Harun Bey merhaba.
Abdullah Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Abdullah.
Abdullah Bey, televizyonunuzu kısarsanız daha iyi konuşuruz.
<laughs> Nasılsınız? Alo.
Alo.
Ben sesinizi alamıyorum fazla.
Abdullah Bey.
Efendim?
Hoş geldiniz. Sorunuz Harun Cici'ye mi yoksa Cevat Başkanıma mı?
İkisine birden diyor.
Valla Harun Bey'e de yani Sayın Başkanıma da size çok teşekkürler ediyorum. Yani Erzurum'dan böyle güzel bir şeyler yaptığınız için size saygılar duyuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Çok sağ olasınız.
Çok teşekkürler.
Efendim var mı sorunuz? Buyurun.
Alo.
Alo. Ses gidip geliyor galiba.
Abdullah Bey duyuyoruz sizi, buyurun.
Sorum yok da efendim, yani böyle bir katkıda bulunduğunuz için size çok teşekkür ediyorum.
Bir Erzurumlu olarak sağ
Sağ ol sana.
Biz
Ben duygulandım.
olsun. Teşekkür ediyorum.
teşekkür ediyoruz efendim.
Erzurumlu olarak yani yayınınızı şu anda izliyorum internetten. Çok teşekkür ediyorum. Yani Erzurum'u böyle öne sürmeniz çok güzel bir şey. Bizi duygulandırdınız. Çok teşekkürler ediyorum. Herkese saygılar, sevgiler.
Çok
Çok sağ olun.
Bütün Erzurumlar size sevgi, saygı duyuyorlar.
sağ olasın.
Teşekkürler ediyorum.
Sağ olun. Erzurum'dan İzmir'e, İzmir'den Erzurum'a sevgiler.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Sağ
Sağ olasın.
Evet.
Burada
olun, var olun.
İyi yayınlar diliyorum.
bizi yalnız bırakmadınız.
Evet.
Sağ olasın Abdullah.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet.
İyi akşamlar Abdullah Bey. Evet başkanım, var mı son Erzurumlara diyeceğiniz bir şey?
Ben Harun abiye CMC'nin Türkiye'ye olan getirileriyle ilgili diğer kuaför arkadaşlarımız da duysun, gerekli yetkililerimiz de duysun. Çünkü gerçekten İzmirli kuaförler olarak çok çalışıyor Harun abi ve ekibi.
Evet.
Ben de yanlarındayım zaten.
Hı hı.
Bunu bir açılımını alalım.
Şimdi şöyle, ben 35 senedir bu işi yapıyorum ama son 10 senedir de ciddi anlamda işte bunun şov boyutu ve tanıtım boyutunu biliyorsun, işte fuarlarla başladık.
Evet. Evet.
Sonra bizim odamızın etkinliklerine yurt dışında gitmeye başladık. Sonra bir şekilde biz yurt dışı ile ilişkilendik. Çünkü Türklerin sanat anlamında ben diyorum ne Amerikalısı, ne Rus'u, ne Bulgarı, ne bilmem nesi eline su dökemez.
Hı hı.
Bunu biliyoruz.
Evet, evet.
Ama profesyonellik anlamında, işletmecilik anlamında da onlar bizden önde. Bu kesin. Ve ciddi anlamda da destek alıyor. Örneğin işte Ukrayna Festivali'ne gittiğimiz zaman biz, devlet biliyorsun sen, devlet destekli bunlar.
Evet, evet.
Kültür Bakanı, 4 tane bakanlığın desteği var.